Çocuklar, sizi ne getirdim ben? Patlayan şekerler. Bak ya, hemen aldınız elimden ya. Bir bakalım ilk önce neyliymiş? Demir Hot Wheels'li patlayan şeker. Al bakalım Demir. Masa bakalım. Barbie bebekli patlayan şeker. Beren'inkine bakayım. Bu da Barbie ama mor e, renk değil mi Beren? Evet. Barbie'li. Evet, oturun Barbie'ski. bakalım. Patlayan şekerlerinizi açın bakalım. Nasıl olacakmış ya? Berencim sen büyüksün. Bir yardım et bakalım kardeşlere. <laughs> Evet, Beğen evet masal. masal tut bakalım, bekleyin. bekleyin bakalım hep beraber azar azar ağzımıza koyacağız. Bakalım Ay, nasıl ses çıkacak gayet, acaba? Şekerli mi? Şeker yok. Al, ama. al bakalım. Tut. Beranda alsın bakalım şimdi. Evet, beranda açıyor. Heyecanlı mıyız? Evet, böyle alacaksın Masal. Bakın bak, şöyle bak, göstereyim. Böyle evet, patlayan şekerler. Böyle ağzını aç bakalım Masal. Aç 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 aç. Oo, geldi tamam, mi? Yeter. Evet, Demir de. Döktü. Demir, hepsini mi döktü? İnanmıyorum. Sana aç bakalım ağzını. <gülüyor> <gülüyor> Ağzında Ay! Demir'in ağzındaki sese bak. Aç aç. Ağzını aç. Bakayım. İnanmıyorum patlayan şekerlerin sesine bakın. Seninkinde az var masal. En çok Bereninkinden ses geliyor. İnanmıyorum Demir aç bakalım. Aç ağzını. Ay inanmıyorum. İnanılmaz ses geliyor. Ağzınız acımadı mı ya? Bak, masal da döktü. Bakalım masal. Ay inanmıyorum. Bu nasıl bir ses? Aa, inanmıyorum masal. Ay aç bakalım ağzını. Aa inanmıyorum. Çok güzel. Harikasınız. Beren'cim seninkine bakayım. Çok güzelsiniz. Hadi patlayan şekerlerimi yemeye devam edelim biz. Allah'ım inanamıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay Hoşçakalın. Bay bay.